Quererte, yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco.
Bugün sizlerle birlikte um, Werewolf Online oynayacağız. Şimdi oyunumuza yani kısaca şöyle anlatayım. Um, tura başladığınızda ilk öncelikle herkesin gelmesini bekliyorsunuz. Ondan sonra oyun um, bir tane şarkı çevirerek sana kendi, size bir rol seçiyor. Ve o rolü um, sadece siz kendiniz biliyorsunuz kendi rolünüzü. Diğerleri sizin rolünüzü bilmiyor. Şimdi şöyle bir örnek göstereyim. Hmm, bakıyorum şu an. Şimdi şöyle göstereyim. Hmm, burada roller gözüküyor. Şurada gördüğünüz gibi yavru kurt adam, alfa kurt adam, kurt gözcü, muhafız kurt, gölge kurt, şaman kurt adam gibi şeyler yazıyor. Bunları görüyorsunuz. Onlar kurt takımında oluyor ve kurt takımındakiler diğer insanları öldürmeye çalışıyorlar. Ve kurt takımındaki herkes e, diğer kurt olan kişilerin e, kurt olabildiğini görüyor. Ama köylülerin veya solo takımda olanların rollerini göremiyorlar. Bir tek kurt gözcü her gece birini seçiyor ve o kişiyi e, o kişinin rolünü görüyor. Kurt gözcü ama sadece gördüğü kişileri kurtlar da şey olabiliyor. Yani mesajlaşabilmek için böyle oyunun bir tane yazı yazma kısmı var. Kurtlara özel bir kısım var. Bir de sabah oldu, hem gece hem sabah oluyor. Bir de sabah olduğunda köylülerin ve kurtların yazıp şey yapabileceği bir chat oluyor. Orada gözükmüyor ama köylülerin de konuşabildiği chatte gözükmüyor. Sadece kurtlara özel chatte göz gözükebiliyor. Şimdi rolleri anlatmayacağım. Çok uzun sürecektir ve bu yüzden rolleri, yani ben kendim olduğum rolü söyleyeceğim. Bir de şöyle atıyorum gözcü falan var. Normal köylü takımında. Ama kurt adamlar e, geceleri eşit oy birliği olursa eğer bir kişiyi seçiyorlar ve o kişiye oy verip geceleyin öldürebiliyorlar. Ve o kişiyi kim öldürdüğünü diğer köylüler göremiyor. Bir dakika, örnek olarak şeyi göstereyim. Atıyorum seri katil, kelle avcısı, kundakçı ve hipnoterapist gibi hmm, şeyler solo takımda. Soytarı da solo takımda.
Örnek olarak kundakçıyı söyleyeyim, yok soytarıyı söyleyeyim. Soytarı böyle köylüler sabah olduğunda e, ilk öncelikle biraz konuşuyorlar. Üstte bir süre yazıyor. O süre bittiğinde oylama yapıyor köylüler. Ondan sonra gece oluyor. Gecede sadece kurtlar oy verebiliyor. Ve şöyle diyeyim. Şimdi soytarı e, o köylülerin oylama sırasında e, kendini öldürtmeye çalışıyor. Bilmiyorum neden böyle bir şey istiyor, bilmiyorum. Ama o oylama şeyinde kendini öldürtmeye çalışıyor. Eğer başka bir şekilde ölürse, mesela kurt adamlar tarafından öldürürse ya da e, böyle silahşör gibi şeyler var. Onlar gardiyan falan, onlar tarafından silahla vurulursa kaybediyor. Sadece köylüler tarafından asılması gerekiyor. Başka şekilde kazanamaz. Bunlar da solo takımlar. Ama bazı roller var ki diğerlerine göstermeden geceleri kurt gözcü gibi bir tane e, şey kişi seçiyor geceleri ve o kişinin rolünü sadece kendisi görüyor. Ama eğer sabaha kadar kurtlar onu öldürmezse sabah oylama yapılacağı zamandan önce veya oylama yapılırken olaylar tartışılırken o kişinin rolünü söyleyebilir. Şimdi başlayalım. Oyunumuz böyle bir ekranda başlıyor. Bahsettiğim chat de bu. Şimdi rolümüz seçilecek. Cadı. Hayatımda hiç cadı olmadım. Uzun süredir oynamıyordum. Birkaç yıldır oynamıyordum. Bunu hiç görmedim. Ha evet gördüm. Bir dakika. Yıllar önce oynadığım zaman bu rol vardı. Bir de her ay em, veya veya birkaç, belirli birkaç hafta sonrasında em, seçilebilen roller değişiyor. Normalde bir sürü rol var. Size gösterdiğim rollerden kat kat daha fazla rol var. Yüz milyarlarca rol var ama ım, biz sadece bir kısmını kullanıyoruz. Bir kısmını şey yapıyoruz. Tamam, bakıyorum. İki iksirim var. Bir tanesi ölümcül, diğeri ise koruyucu. Koruma iksirini koruduğun kişiye saldırılması halinde kullanılacak. İlk gece kimseyi öldürmezsin. Öldüremezsin. Aa, gözcü gitti be. Gözcü de geceleyin birilerine bakıyor ve o kişilerin rolünü görüyor. Ve bu da bizim kazanmamız için çok önemli bir rol. Çünkü kurtların rolünü görüp onları öldürmemizi sağlayacaktı. Ama neyse ki medium var. Medium'da e, şey geceleri sadece bir kez yapabilir bunu. Geceleri seçtiği bir kişi eğer oyundan çıkmamışsa, hatta oyundan çıktığında tam olarak orada çiçek yazıyor ya bir numaranın şeyinde. O çiçek yazısının altında off yazması lazım.
Ve ayrıca e, Med'e bazen kısaltma olarak Med diyorlar. E, kelle avcısına kısaltma olarak H H diyorlar. Yani H H derken şöyle bir H H'den bahsetmiyorum. Şeyden, ay nereye basıyorum ben? Şundan bahsediyorum. Random asmak istemiyorum. Bir şey mi demişler on birleriyle? Dememişler. Ben rastgele asmayacağım. Ya da asacağım. As gitsin ya. Zaten oylar yetmeyecek. yedi oy lazım diyor. dört oy verildi ona. Eğer evet işte medyumu anlatıyordum. Hayır. Demiştim ya, soytarı köylüler tarafından öldürülürse bu şekilde kazanır. Al işte. Tekrar oynayalım. İşte dediğim gibi medyumda eğer geceleri birini seçiyor ve o kişinin e, kötü takımda olmaması lazım. Çünkü kendisi köy takımından. Evet, medyum e, geceleri eğer kötü takımdan değilse ve oyundan çıkmamışsa o kişi geceleyin canlandırabiliyor. Aa, ben birinin rolüne bakmayı unuttum. Ha, on altı belediye başkanı. Tamam, belediye başkanı zaten köy takımından, yani gerek yok. Şu anda rolünü söylemek istemiyorum. Zaten belediye başkanının <laughs> özelliği de kendi rolünü istediği zaman açığa çıkartıyor ve oylama zamanında iki katı oy veriyor. Yani rolünü söylemeye gerek yok. Kendisi şey yapar yani. Açıklar istediği zaman. Ben söylemeyeyim. Evet. on üç rolünü söyle. Tamam. on altı belediye. Şu anda ben ona bir, bir dakika. Ben on üç numarayım ve yani kendisi rolümü söyle bir şey olmaz dediğine göre bir şeycik de olmaz. Evet, on bire on bir kundakçı mı? Evet, on bir kundakçı. Şu on dört numara çok dikkatimi çekti. Doktormuş. Ve umarım koruma falan beni koruyordur, yoksa büyük ihtimalle kurtlar beni öldürmeye çalışacaktır. Ve öldürse bile çıkmam çünkü daha medyum ölmedi.
Bu ne şu anda? Anlayamadım. Bu cadının şeyi mi? Hiç hatırlamıyorum cadının şeyini yani. Uzun süredir cadının rolünü oynamıyordum ve az önceki turda da Soytar kazandığı için cadıyla pek bir şey yapamadım. Ama büyük ihtimalle yarın akş yani bu gece olunca sanırım canlanacağım gibi bir şey anlamadım. Peki üstüne basınca niye böyle ışığı gidiyor anlamadım ben onu işte. Az önce ne olduğunu anlatayım mı? Az önce gölge kurt şey yaptı. Yani direkt açıklamasını okuyacağım. Oyun boyunca bir kere bütün oyları gizleyerek takımın gündüz oylarını iki katına çıkarabilirsin. Olan bu işte. Oylama zamanı canlanmış. Ee, tamam. Kime oy vereceğiz şimdi? on üç. Neden ben? Ne suçum vardı benim? Gözcü olduğum görünmesi lazım zaten. Beni canlandırdığı için görünüyor benim rolüm şu anda. Evet. Yes. Evet. Şimdi kime bakalım? Kime bakalım? Şuna bakalım. Dedektif. Al işte. Niye ben her seferinde kurtları görmüyorum? Niye her seferinde bunlar çıkıyor? Niye her seferinde köy takımından? Köy takımından olmasın ki ben de kurtları hemen anlayayım. Onları hemen öldürerek kazanalım. Ve ayrıca arkadaşlar ben bu oyunu yıllardır oynamama rağmen çok az kere kazandım. Çünkü bu oyun kazanılması bayağı zor bir oyun. Ciddiyim bu arada. O yıllardır oynuyorum ama yüzlerce kazanmadım. Yani kazanma sayım büyük ihtimalle yirmi beş falandır. Hatta daha az bile olabilir. Çünkü oyunun kazanılma ihtimali çok düşük. yüz üzerinden bir yani kazanma ihtimali. Evet, az önce şey iki olan iki sayılı kardeşimiz sekizi bir, sanırım birine sekize vurmasını istedi ve sekiz gölge kurtaranmış zaten. Yani iyi oldu. Ne diyor? üç bağırarak <laughs> söylemiş. Gözcü gözcüz alırım elinizden lan, çıldırtmayın beni. üç. Bitirdim ben seni. üç bittin sen. üç bittin.
Bir de elinizden gözcüyü alırım diyor. Beni alırım, öldürürüm anlamında söylüyor. Yani şimdi evet, e, yavru kurt adammış üç numara ve yavru kurt adamın rolü, yani buradan okuyacağım direkt. Yavru bir kurt adamsın. Çok tatlı olduğu için öldü, öldürüldüğünde seçtiğin başka bir oyuncu kendin ile birlikte öldürebilirsin. Ve beni seçmiş. Mükemmel. Umarım medyum hakkını harcamamıştır. Ciddi misin? Medyum yok mu? Medyum yokmuş. Medyum yok. Ben çıkıyorum. Olmayacak böyle çünkü. Verecek arkadaşlar, cadı var ya, cadı da solo takım değil. Cadı köy takımından. Hatta şöyle ha, göstermiyorum şu anda. Her neyse. Başlayalım ilk önce biz. Ondan sonra gösteririm. Dedektif. Dedektifi seviyorum. Dedektif her gece aynı takımda olup olmadıklarını anlamak için iki oyuncuyu seçiyorsun. İki oyuncu seçeceğiz şimdi. Sen çok gözüme takıldın. Sen de öyle. Evet, eşit. Adamlar aynı takımda. İkisi beraber kurt da olabilir ya da ikisi beraber köy takımından da olabilir. Ve şimdi göstereyim, bakın. Altta takım yazıyor. Takım köy yazıyor. Yani cadı solo değil, köy takımından. Zaten hiçbir şekilde kurt takımından olamayacağına göre solo da değil, köy. Nedeni bilmiyorum ama bence cadı solo takımdan da olabilirmiş. Evet. Bekliyoruz şu anda. Aa, dur, yazmayı unuttum. Yazıyorum. Yazdım. Birileri on dört keti yazmış. on dördün şöyle bir soralım, yoksa iyi de olabilirler. Aa, ne oldu lan? Ee, hangi, kaç numara yazmıştı? Bir. Bu arada on dört katı ise bir de katı oluyor. Yani kendini suçlamış oluyor şu anda on dört. Kendini suçlamış oluyor şu anda bir. Onu gözcüğüm yazdı ama hiç emin değilim. Bu yüzden yine de ona oy vereceğim.
Cidden mi? Beni böyle mi kandıracaksın bir? Şuradan tekrardan yazamıyorum şu anda ama okuyabiliyorum. Farklı dedi şans, şansım bir. Şansım yedi. Yani kendisi kurt ve on dördü ya, o, yani o zaman on. Hiç anlamadım bu arada. Bir neyin peşinde, büyük ihtimalle bir kurt diye düşünüyorum. Bence bir kötü. Yani bana öyle geliyor. on dört kötü dediğine göre kendisi de kötüdür. on dört kötü dediğine göre ve ben de aynı takımda dediğime göre kötüdür yani. Evet. üç numarayla ilgili bir şey yazmışlar sanırım. Hiç bilmiyorum ama okumaya da üşendiğim için şu anda direkt oy vereceğim. Ya. Gölge kurtarmış zaten. Yaptığı özelliği bile boşa harcadı yani. Her şekilde herkes ona oy. Cidden mi? Cidden mi? Kundakçı beni yaktı. Özellikle eğer soytarı seçilmezseniz ama diğer sol takımlardan birindeyseniz o diğer sol takımlarda kazanmanız çok zor. Ya yine mi dedektif ya? Bıktım usandım ben dedektiften. Çıkacağım oyundan ya. Diğer başka bir oyuna gireyim. Başka bir oyun derken tekrardan farklı bir şuraya gideyim. Gireyim. Köyden kaçtığımızda köyden kaçmış olduğumuz için başka bir köye yerleşiyoruz hemen. Ve o köyde tabii ki de kurt adam var yani. Ne olsun? Başka ne olabilir ki? Leopar falan mı?
Soytarı. <clears throat> Şimdi soytarıda her zaman soytarı olduğumda yaptığım ama her seferinde başarısız olduğum o şeyi bir daha yapacağım. Oylama zamanı geldiğinde insanlara kendimin kurt olduğunu ve kurt olmayı sevmediğim için beni asmaları gerektiğini söyleyeceğim. Çünkü oyundan birkaç kere üst üste çıkınca ban yiyorsun ve bu da bir bahane olarak sana geliyor. Yani geliyorsun, ben kurtum, kurt olmayı sevmiyorum. Eğer bir daha çıkarsam da ban yiyeceğim deyip kendini astırabiliyorsun. Neredeyse uzun zamandır bu şeyi deniyorum ama her zaman kaybediyorum. Çünkü gardiyan beni alıp vuruyor. Gardiyan da şöyle sabah birini seçiyor. Geceleyin onu hapse atıyor ve geceleyin onu hapse atınca özelliklerinin hiçbirini kullanamıyor geceleyin. Ve eğer ondan şüphelenirse gardiyan o kişiyi vurabiliyor ama tek bir tane mermisi var. Çünkü beni asarak öldüremezler. Her şekilde birinin beni silahla vurması veya kurt adamların beni öldürmesi gerekiyor. Şimdi bahaneye başlıyorum. Ya. Umarım işe yarar. Umarım işe yarar. Değil. İşe yaramadı. Dedektifi astılar. Her neyse, ben sol takımım. Köyle ne alakam var ki? Ve ayrıca soytarı, kundakçı, belki kundakçı olmayabilir, bir de kelle avcısında geceleyin müzikler değişiyor. Nedenini bilmiyorum ama bence güzel. Soytarının müziğini seviyorum. Sizce de güzel değil mi? Bu arada arkadaşlar ben e, oyunun müziğinin sesini birazcık kısıyorum. Çünkü oyunun müziğinin sesi açık olunca benim sesimden daha çok oyunun müziği size geliyor.
Yani öyle bir durum olduğu için sesi sadece bir tıkta kalıyor böyle. Evet. Abi aynı şeyi bir daha mı yazayım? Artık yazmaktan bıktım. Biraz yavaş yazıyorum çünkü bu klavyeye daha çok alışamadım. Ya abi işe yaramıyor mu? Neden işe yaramıyor? No. Ne yapacağım böyle bekliyorsun işte soytarı olunca da. Aynı şeyi bir daha yazacağım şimdi bu sabah. Bu arada arkadaşlar karakterim şu anda kötü çünkü e, uzun süredir oynamadığım için, yıllardır oynamadığım için e, para biriktiremedim ve kıyafet alamadım. Evet şimdi köylüler azalıyor. Ve azaldıkça benim de şansım artmaya başlıyor. Ama şu ana kadar hiç kurt öldü mü? Hiç kurt ölmedi. Çünkü bu da sorun. Sadece bir iki tane köylü kalınca kurt adamlar kazanıyor. Ama eğer çok fazla kurt varsa. Mesela dört beş tane veya hiç ölmediyse veya üç tane, iki tane falan kurt kaldıysa. Bir iki üç kişi kalınca kurtlar kazanmış oluyor. Bu yüzden hemen kurtları öldürmeliyiz yoksa kaybedeceğiz. Hem köylüler hem de ben. Şu ana kadar hiç kurt ölmedi çünkü. Şu anda on, şu anda e, emin değilim. Şimdi altının canlan, ölüp tekrar canlandırıldığı için dedektif olduğunu biliyoruz. E, kanunsuz da cadının on beşin rolünü açıkladığı için onun da cadı olduğunu biliyoruz. Bu yüzden on bir veya on veya bir veya iki veya üç veya dört veya on dört. Bence de on bir.
beş oy lazım. Biz adama sekiz oy verdik. Bu yüzden her şekilde asılacak. Of. Her neyse iyi oldu aslında. Şu anda bir kurt öldü. Bu iyi oldu. Ama diğer kurt kim? Hangisi? üç mü, dört mü, bir mi yoksa on dört mü? Veya on mu? Kim? Evet. Kim olabilir? Bana bir gibi geliyor. Veya on. Emin değilim. Bence bir. Bekle. Suçsuz kişileri suçlayarak kurtmuş gibi davranabilirim. Ve bu da benim asmaları için bir yöntem. İki. Abi. Adamlara iki numara gece on dörde bakar mısın diyor. İki numara öldü. Öldü. Anlayabiliyor musunuz? Bunu algılayabiliyor musunuz acaba? Çünkü gözünüz önünde duruyor. Öyle görüyorsunuz. Kendime oy vermem lazım. Gerçekten mi? Hah, hah, evet, bana oy verin. Bana oy verin. Bana oy verin. Hadi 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 hadi. Hadi. Evet. Evet. Kazandım. Ve harbiden de biri suçladığımda doğru çıkmış. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar. Bu videoda burada sona erdim. Tekrardan görüşmek üzere ve eğer tekrardan Werewolf Online oynamamı isterseniz eğer yorumlara yazabilir ve üç like da atabilirsiniz. Eğer üç like atıp bunu oynama, oynamamı istediğinizi yoruma yazarsanız ben oynayacağım. Söz veriyorum. Görüşürüz.